Herkese günaydın. Bugün videoyu Tesco'da açtık. Şöyle krep tavam, pankek tava olarak zannettim de bu şeymiş. Ekmek tavası bu böyle düzmüş. Kız ben de ne sevindim dedim pankek tavası mı yine geldi diye de. Bu şöyle bir şey. Bakın. Bunda ekmek falan yapılır değil mi? Çapati pan yazıyor. Evet, ekmek. Yok, benim buna ihtiyacım yok. Kız sevinerek de videoyu açtım dedim herhalde pankek şeyi geldi, tavası. Neyse Tesco'ya geldim. <clears throat> Herkese günaydın bu arada. Arya'nın arkadaşının doğum günü var yarın. Şunları aldım, doğum günü kartı aldım. Gidelim. Hafta sonu önümüz ve tatil. Yani öyle çok büyük bir alışveriş yapmayacağım. Sadece böyle ihtiyaçlarımı alıp çıkmak istiyorum hemen. Bir de akşam yemeği için bir iki bir şey alacağım. Şu not defterlerini çok seviyorum ya. Her sene kendime not defteri alıyordum. Yazıp çizmeyi çok seviyorum bir şeyleri. Kırtasiye bölümü değil mi? Çok güzel. Seviyorum. Hadi çıkalım buradan. Lüzumsuz alışveriş yapacağım yoksa. Bakın ilkbahar renkleri <clears throat> konuşamadım. İlkbahar renklerinden olan İngiliz çay saati koleksiyonundan şöyle bir çaydanlık, bardaklar. Yumurta bayramı ya, hep böyle yeşil, sarı, pembiş tonlar var. Aa, espresso. Espresso kahve fincanı. Güzelmiş, beğendim. Bu ne kız? Şu bardak da güzelmiş böyle. 3 sterlin bir tanesi. İyi, fena değil. Aa, indirime düşmüş şu bardaklar. 1.25. Normal fiyatı 2,5'tan 1.25, yarı fiyata düşmüş bunlar. Çok şükür evi toparladım. Makineyi de doldurdum. Tuvaletleri de ilaçladım. Bugün Dona'yı çağırdık eve. Gerçi Derin artık büyüdü. Arkadaşlarını kendi davet ediyor. Alışverişi falan yerleştirdim. Ortalığı güzel bir toparladım. Yani keyfim rahat, saat 12. Şöyle pembe tuzum eksikti. Tahmin etmiştim böyle geleceğini. Böyle büyük toplar halinde geldi. Ben bunu miksere vermem lazım. Maldon markasını aldım. İlk defa bu markanın bu pembe tuzunu kullanacağım. Evde Kaya tuzu var ama o da yine böyle. Tuz eksikliği yaşıyorum. <laughs> Dükkanda bunun öğütülmüş olanı yok. Bu arada nasıl görünüyorum? Hava bugün çok güzel. Ay anlatamam. 21 derece ama ılık. Yani rüzgar, soğuk rüzgarlar yok. Hiçbir şey yok. Böyle tertemiz bir hava var. Yine bizim oradaki ağaç bizi mahvetmiş. Habire artık böyle renk değiştiriyor çiçekleri. Yani orayı günlük süpürmem gerekiyor artık. Çünkü günlük süpürmediğim sürece yani ufak bir böyle alsam bir desem bile bütün çiçekler yine her taraf yerlerde. Artık bıktım. Uğraşmıyorum yani. Neyse bugün lazanya yapacaktım. Ama artık tüm dünya biliyor Serhat'ın lazanya sevmediğini. Halbuki çok da güzel yaparım. Çok da sevgimi katarak yaparım. Keyifle yaparım ve güzel de yerim. Seviyorum. Çocuklar da çok seviyor. Ama kıymamı sabah çıkarmıştım. Dedim ne yapayım? Köfte yapayım bari dedim. Ev burgeri yapayım dedim. O yüzden burger yapacağım. Hem de donalar gelirse onun da çocukları yer. Çünkü ben dedim lazanya yapacağım sabah dedim. Dedi hiç uğraşma dedi. Biliyorsun benimkiler zaten yemez dedi. Bir ben yerim. Eziyet etme kendine. O da öyle dedikten sonra dedim o zaman ben boşuna uğraşmayayım. Yani bir tek benle Derin sevdiğimiz için de tüm diğerlerini yakmayayım. Neyse köfte yapacağım yani burger şeklinde. Güzel olur yerler. Annem bugün 2'de çıkıyor. Belki ona söylerim. O da gelir akşama bize katılır. Çocukları uyuttuktan sonra da belki annemle bir yengemlere çaya gideriz. Bilmiyorum, planlar ve şeyler. Bugün okul yarım gün. O yüzden ben hazırlanıp okula çıkacağım. Okulda son gün birkaç etkinlik oluyor işte böyle. Oraya yazdırdım. Yani büyük bir ihtimalle 4-4.30'a kadar okulda kalırız. Donalar gelirse de eve direkt geliriz. Gelmezse de annemi alırım gelirim falan filan işte. Bakarız durum ne getiriyor ne götürüyor. Artık bakarız. Ben bunu çıkartacağım. Şimdi bir tişörtümü giyineceğim. Çünkü sıcak. Bayağı sıcakmış. Bir pantolon giyerim, bir üstümü giyerim. Ondan sonra da çıkarız. Şöyle saçımı yarım topladım. Bakım yaptığım için ne fön çektim ne bir şey yaptım. Alttaki kıvırcıkları çok güzel doğallığına döndü artık. Ama sadece şu üst kısımdaki öne gelen saçlar aynı böyle. Şöyle düz geliyor, böyle geliyor. Yani dönmüyor. Bunun için bir krem falan öneriyor musunuz? Böyle kıvırcıkları tekrar olsun diye. Biliyorum birkaç video izlemem lazım. Kıvırcık saçı olanlar doğallığından nasıl yapıyor. Böyle. Hadi bakalım can cişlerim. Şunları da okula götürmem lazım. Ama okula şimdi götürsem bir yer ayarlamam lazım kendim için. O yeri de şu an ayarlayamayacağım için tatil sonrasına bırakacağım. Böyle bir sürü şeylerim var. Şöyle yapayım daha yakından görün. Bir sürü dosyalarım var. Biliyorsunuz ben erken çocuk Gelişimine de öğrenmesine önem veriyordum. Bazılarınız bana kızıyordu niye bu kadar şey yapıyorsun diye. Halbuki keyifle yapıyordum. Çocuklar da keyifle yapıyor yani, zoraki bir durum değil ki büyüdüklerinde artık kendileri yapmak istemiyor yani okulda yeterince yaptıkları onlara yetiyor. Ki Derin'le mesela artık hiçbir şey yapmıyorum. Bir tek kitap okutuyorum ona. Haydi bakalım kızlar, çıkalım vallahi hava da güzel, bir dışarı çıkasım var yani. Evde durasım yok. Evi toparladım. Makinenin çıkmasını da bekleyemeyeceğim. Yarım saat beklersem gecikirim. Saati 5:20 yaptık değil mi? <laughs> Yeni eve geldik, su koyuyorum.
And if I don't kill people, then that's a waste of You're taking forever.
Ay hıçkırık da tuttu. Devran yardım ediyor.
They're coming to yours.
That's Mama.
<laughs> Aşkım Dona gelemedi çünkü
Look. Mum, look. Sit.
tamam. Çünkü şeyin futbolu varmış Aaron'ın.
For only Alex.
Neyse.
Only for Alex.
Annem de şeyleriyle, dünürleriyle yemeğe çıktılar onlar. Ali amca Mizgin'in babası yemeğe çıkarmak istemiş.
Yeah.
I don't know, Mum.
Onlar da yemeğe gittiler. Biz yine Kürkçü dükkanına geri döndük. Burger yiyeceğiz. Çocuklar da bana yardım ediyor. Ben de hıçkırık tuttu. Şöyle büyük ekmeği aldım bize.
Okay, Mum, which one is it?
Serhat'la bana. Bu da küçük dilimli olanlar.
Mum, do you only have one of that?
Mum,
O patates için chips. Ay kızar güneş var ya.
Mum, can I cut? Where's the cut?
Mum, which one is it? Is it PayPal?
No, not PayPal.
Is it credit?
Derine kart aldım. Bunu kullanarak alışveriş yapacak şimdi.
Is it?
Ah.
Yeah, I'm gonna spend £7 on it.
Yeah, that one. Ona bas, al. Doğum gününde hediye istememişti. Para istedi sevdiklerinden. Ondan sonra içine doldurduk.
Okay.
Şimdi onun kartı var ya. Ne?
Now we need.
Is that Squid Game sign?
Levi, how did Daddy do it before? You got to ask him.
Oh, yeah, he's gonna say no.
Levi already knows. Should I show you?
He's gonna say no, so I might as well just do that because he's gonna say no.
Should I show you it?
Yeah, but it's your card.
Yeah, I know, but he's gonna say no.
Look, let me just show you. You're taking forever.
Well, if you spend it all the time on games.
Should I show you?
I'm not. I'm just buying my little.
Yeah, I know you don't, because I can see what you've spent it on.
Mom, can I show Alex?
Baban gelsin söyleyelim.
Show Alex.
No, Mum. Oh my God, Mum,
Hı.
Mom, can I show Alex?
he's gonna say no.
He keeps. Mom, can I show Alex? It keeps on moving!
Sakin ol çocuğum, bir şey değil.
I hate you.
Ay, abla göstersin sana. Oh, are you doing it? Let me, no, it's the other way round. Yeah, like that.
Let me show you, Alex. Mum, should I show him? Mum, should I show him? You know what?
Çocuğum.
Let me just show him.
Wait, I'm going to show it to him because he's holding it wrong. Look.
Can I just show him?
Hold it like that. Wait, you got to hold it like that, yeah?
Mum, can I show him?
If it means you need to stand up, stand up.
Mum?
You don't need to sit down, please.
And then, wait, let me see. See, it's not working, so we've got to turn it round this way. Ready? See?
Oh.
You see? Look.
Hard, so I'm gonna take a while.
Look how much I've done so far. Look.
You did all that, but I did. I'm doing so well. Look what I did.
Yeah, because you started first.
So,
Aferin, bu gidişle 2 seneye artık akşam yemeklerini siz yapabilirsiniz.
Wait.
yeah.
Aferin. Hı. Ha, ailecek bir yemek yapma etkinliğine hoş geldiniz. Ben köfte içini yapıyorum. Şöyle soğan, kıyma, kurutulmuş maydanoz, ondan sonra bir yumurta,
Alice, this is the meat cheese, so okay?
ekmek kırıntısı ve o kadar.
Yeah.
Birazcık da zeytinyağı koyuyorum. Yağımız burada patateslerimiz için. Ondan sonra da şipşak hemen olur zaten. Yani Arya, ben ilk yemek yaptığımda ben 13-12 yaşındaydım. Salata yaptım. Yemek dermişim. <laughs> Senin gibi patates kesmiyordum. Hey maşallah. Neyse kız bıçakla uğraşıyor. Arya tırnağınla aferin. Ha, heyecan yapma.
What do you mean by
Şimdi kimse aç gibi değil. O yüzden ben de makineye yerleştiriyorum. Zaten patatesimiz hazır. Etimiz de hazır. Ondan sonrası şipşak.
Mom, can you do that now?
Hı.
That, these ones,
Bu.
My God, don't look that
those ones. And put those away so they're not. Mum, can you put these away so they're not bothering me?
Hı hı.
Because it seems like... Hey, you took the knife with you!
Yo yo vereceğim sana, şunları suya koyayım.
I like that knife more better. I don't like this one.
Ha. Al.
Thank you. Hey, here!
Ya kalsın, bir şey değil, şimdi elimi yıkadım. Hı. Bu aralar şeyi izledim geçen hafta full. O zamanlar izlememiştim. Neydi dizinin adı? Masumlar Apartmanı. Ay kız o Safiye ne öyle? Yemin ederim kendi kendimi sorguladım yani. Safiye'yi izlerken, ama bağımlılık yaptı. İlk çıktığı zamanlar böyle bana geçmemişti dizi yani, benlik değildi. Geçenlerde de izleyecek bir şey arıyordum öyle. Uzun vadeli. Birinci sezonunu bitirdim. Şimdi ikinci sezonuna geri dönmedim. Dönsem yine bitirene kadar kalkmam yerimden. O yüzden ama keyifliydi yani izlemesi onu.
Mom, and I'm also using the knife to put it away.
Heh. Aferin.
And that's what experts do.
Vallahi neye niyet neye kısmet dedik ya annem gelir ya Donalar gelir, ikisi de gelemedi. Kısmetlerinde yokmuş. Annem neyse ki yemeğe gitti de şeylerle, Mizginlerle onlar yemeğe gitti.
Alex, this is how the planes do it. Mom.
Hı. Aferin kızıma.
Alex, this is how the planes do it. Look. I already did that. I'm doing this one too, Alex. Make me a lady. Make me a lady. Mom, are they frying?
Hı?
Are they frying?
Yeah, we're gonna fry it when you're done.
Can I be frying?
What are frying? What are frying?
Frying.
Huh? What?
Frying.
Oh, right, not frying.
Tamam, makinamız da bitti.
Did I just finish it?
Hı, makinamız da yerleşti. Okay Arya, hadi. Bu da son, ondan sonra bitti. O kadar patates yeter bence. Patates yiye yiye patates olduk.
Mom, can you take those away now?
Hı. Bunu da yap.
No, can you take these away?
Tamam, beraber götürürüm. Arya fazla yok zaten. Al.
This way, yeah.
Hı.
Wait. I'm an expert cooking. Just go away. I don't need you anymore. Make me your baby. Give me your soul. Love me, baby.
Evet, patateslerimiz oluyor. Bu aralar en sevdiğimiz şey zaten kızartılmış patates. Evdeki ev patatesi. Bakar mısınız? Yani patates olsun dünyada bence yeterli olabilir. Tek şey. Ondan sonra köftelerimiz, soğanlarımız burada pişiyor. Arya bulaşığa geçti şu an. Şarkı söyleyerek bulaşık yıkıyor. Şöyle yapayım. Ondan sonra bunu da ters çevirin bir kere daha. Soğanlarımız da güzel karamelize oldular. Hadi bakalım. <clears throat> Herkese pazar sabahından merhaba. Arkadaşlar, cuma akşamı videoyu yemekle sonlandırmışım. Cumartesi günü devam ederim diye düşündüm. Hatta bir kısım var çekmişim ama arabada sadece sohbet ediyorum. O yüzden yüklemeyeceğim onu. Cumartesi günleri çok yoğun geçiyor. O yüzden sanırım cumartesi günleri video çekmeyeceğim. Ve pazar günü video olmayacak yani bugünden itibaren. Çünkü cumartesi günleri maça gidiyoruz. Maçta yoğun geçiyor. Ondan sonra dün düğün vardı. Düğüne katıldık. Annem, yengem, ben ve Arya. Maçtan sonra Arya'nın arkadaşının doğum gününe gittik. Saat 4:30 gibi çıktık. Eve de gittik. Hazırlandık ve düğüne gittik. Çok keyifli, eğlenceli ve güzeldi. Buradan da Zilan'a ömür boyu mutluluklar diliyorum. Keyifli, güzel geçti. Eğlendik bayağı. Ondan sonra da işte eve gel falan derken böyle dedim video çekerim ama sonra hani bir telaşın içerisindeyken o videoyu kamerayı eline alıp çekemiyorsun. Arya'daydı zaten telefonum, <laughs> çoğu zaman çekemedim. Kameramı ayarladım, şarja koydum şimdi. Hafıza kartını yeniledim. Umarım şimdi daha iyi olur. Neyse, bugünlük bu kadar olsun ama yeni yeni alışma ve adaptasyon süreci yaşadığım için ufak tefek böyle şeyler olacak. Bugün de yoğun bir gün, kayınvalideme geçeceğiz. O yüzden yarın kısmet olursa inşallah görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. İyi pazarlar. Bay bay.